Merhabalar. Çok değerli doktor arkadaşımın yazmış olduğu Mühlet isimli kitaptan biraz bahsetmek istiyorum. Kitap çok kaliteli, akıcı ve gerçekten ilahi adaleti anlatan bir kitap. Ve isminin özelliğini, kapağın özelliğini Mühlet fazlasıyla taşıyor. Çünkü zaman içerisinde hepimizin yaşamış olduğu bir takım sıkıntılar, sorunlar, yeri geldiğinde çözülmediğini düşünüyoruz, sıkıntıya geliyoruz, isyan edesimiz geliyor ama gün oluyor, devran dönüyor ve ilahi adalet yerini buluyor. Ve Mühlet gerçekten o kadar derin, o kadar ince anlatılmış ki mükemmel, söyleyecek başka bir kelime bulamıyorum. Mükemmel. Ve bu kitabın devamını istiyoruz. İkincisini, üçüncüsünü istiyoruz. Akıcılığıyla birlikte kesinlikle. Ve sevgili doktor arkadaşıma, Serkan hocama çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kitap yazdığı için ve bu yoğunluğunun, pandemi esnasında bu yoğunluğun içerisinde buna fırsat bulup bizleri bir nebze olsun aydınlattığı için çok çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Merhabalar, 15 senelik dostum, kardeşim, arkadaşım Serkan Besli'nin roman tarzındaki Mühlet isimli kitabını okudum. Çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Bu hikayede Akif adında bir gencin cezaevine düştükten sonraki hikayeleri anlatılmakta. Okumayanlara tavsiye ederim.
Merhabalar, hastanemiz uzman doktorlarından Doktor Serkan Besli'nin edebiyat alemine katmış olduğu Mühlet isimli kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Cezaevine mahkum edilen Akif'in hayatından geçenleri, cezaevinde yaşadıkları ilahi adaletin kitapta resmen akıcı bir şekilde detaylandırılarak anlatıldığı bu eseri okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Hayırlı okumalar.
Merhabalar. Benim hem doktorum olarak hem abim olarak gurur duyduğum bir insan olan Serkan Besli'nin yazmış olduğu Mühlet kitabı okudum. Çok güzel. İnsan hayatından kesinlikle bir parçanın olduğu bir kitap. Herkese tavsiye ediyorum. Okuyan herkes ama herkes bunun içinden kendine bir pay çıkartacaktır. Kitabı bugün bitirdim daha. Ve doktoruma söylediğim şu oldu. Eline, emeğine, yüreğine, kalbine sağlık. Çok teşekkür ederim Serkan Hocam.
Mühlet bir romandan çok daha fazlası. Hayatınıza anlam katacak bir kitap. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Serkan Bey'in eline emeğine sağlık.
Merhabalar, ismim Tuğba Asena Çalışkan. Doktor Serkan Bey ile beraber çalışıyorum. Mühlet'in yazarı. Ayrıca arkadaşım, dostum. Kendisiyle gurur duyuyorum. Şu ana kadar birçok roman okudum. İyi bir okuyucuyumdur.
Gerek macera, gerek korku, gerek dini bilgiler üzerine birçok kitap okudum ama Mühlet gibi hem dini hem siyasi hem hayatın içinden gerçeklerin paylaşıldığı, harmanlandığı bir kitap şu ana kadar hiç okumadım. O yüzden kendisiyle gurur duyuyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Yeni kitabı için de heyecanla bekliyorum. Kendisine başarılar diliyorum.
Merhabalar. Serkan Hocam'ın kitabı Mühlet'i okudum, bitirdim. Olay örüntüsünü çok beğendim. Karakterleri, hayattan verdiği dersleri, yani birçok konuya değinmiş ve okumanın gerçekten ne kadar önemli olduğunu bahsetmiş. Okumak lazım. Yani dinimizin de ilk emri oku ama toplum olarak az okuyoruz. Yani bunun kırılması lazım. Herkesin çok okuması lazım ve Mühlet'i de okuması lazım. Ben Serkan Hocama çok teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. İlk roman olmasına rağmen gayet akıcı. Yeni romanlarını heyecanla bekliyoruz.